30 yaşındaydım. Rejisörle konuşuyorum, konserin rejisörü. Dedim ki her şey hayatımda harika gidiyor. Her şeyim var, işte çok güzel bir evim, şu bu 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 sayıyordum. Dedi ki ya bazı insanlar bu hayatta sadece mutlu olmak için yaşıyorlar. Aa öyle mi? Nazarda da çok inanmazdım. Onları anlata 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 hayatım zaten hurt, inanılmaz yani şey üzerine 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 üzerine. Ondan sonra eşimle tanıştım. Annem de eşime diyordu ki ya normalde bizim hayatımız böyle değil. Normalde çok sakin, mutlu. Çünkü eşim gelince deprem oldu, şunlar oldu, bunlar oldu.
Evet.
Ve nazar mı artık diyeceğiz? Yani hayatın tokatları birkaç yıl içinde bayağı yedik biz ailecek. Sağ olsun herkes şu anda ailem de iyileşti. Kuzenim demin bahsettiğim de iyileşti. 3 tane çocuğu var.
Ha, çok şükür.
Evet, o da mucize bir şeydi.
Maşallah.
Şu an her şey iyi gidiyor.
Güzel.
Ona çok mutluyum.